Testlerden çıkardılar, havuzdan hemen buraya Teknofest alanına getirdiler.
T S K envanterinde Mehmetçik kontrolünde girdiği sınavları başarıyla tamamladı. Mavi Vatan'dan çıktı, Teknofest alanına getirildi.
Teknofest'te ilginin en yoğun olduğu noktalardan biri de yerli ve milli olan Sancar Sida'ya, yani silahlı insansız deniz aracımıza. Herkesin elinde telefon Sancar'ı çekiyor.
Sancar'ın fotoğrafını çekiyorduk. Sancar insansız deniz aracımız. Yeni ürünümüz, gurur duyuyoruz. Teknoloji meraklısı oğlumuz Teknofest'e getirdik büyük bir heyecanla.
Çok güzel, çok güzel bir teknoloji. Ülkemizin bunlara kavuşması bizi çok mutlu ediyor, gurur duyuyoruz.
SANCAR SİDA envantere girdikten sonra ilk kez Teknofest alanında sergilendi. HAVELSAN Genel Müdürü Mehmet Akif Nacar da Sancar'ın ayrıntılarını T R T Haber'e anlattı.
Deniz Kuvvetleri'nde mevcut bulunan Advent sistemine entegre olabilen ilk denizüstü insansız aracımız. Bütün e, otonom kabiliyetlere sahip, kendi başına yön bulma, seyir yapabilme, engellerden kaçınabilme, dost düşman ayırt edebilme, silah kulesi aracılığıyla da e, herhangi bir tehditle karşılaştığında kendini savunabilme yeteneğine sahip. Yandan taramalı sonarla deniz altındaki tehditleri tarayıp sınıflandırabilme özelliğine sahip.
Bu özellikleriyle T C G Anadolu, T C G İstanbul gibi milli savaş gemileriyle birlikte görev icra edip onların emniyetini de sağlayabiliyor. HAVELSAN Genel Müdürü Nacar, Sancar'ın yurt dışından da büyük ilgi gördüğünü ifade etti.
İnşallah bundan sonra daha fazla sayıda Sancar Sida'mızı denizlerimizde göreceğiz.